Açıortaylarımı gördüm. Hemen iç açıortay teoreminden 4'ün tabanına k dersem 12'nin tabanına 3k derim. Ve ben şurayı böyle uzatırsam bakın. Benim şurası da 60 olmayacak mı? Evet. Bu sefer de ne oldu? Dış açıortay teoreminden x'in 4'e bölümü değil mi? X bölü 4 eşittir 3k'nın hepsine yani 4k'ya bölümü. Buradan k'lar gitti. İçler dışlar yaptım. 4'ler de gitti. X'i direkt 3 bulurum. Evet, çevre 52 birimse x kaçtır? Arkadaşlar burada açıortayımız belli. İç açıortay teoremi uygulayacağız. Yani 18'in 6'ya bölümü şu kenarın x'e bölümü diyeceğiz. Bu kenarı bulmak için ben çevreyi 52 birim olarak biliyorum. Şurayı x cinsinden yazalım. Şurayı. Ne yapacağım? 52'den 18 6 daha 24. X daha 24 artı x'i çıkaracağım. 52'den 24 çıkarttım. 28 eksi x bulunur. Gelip hemen yerine yazayım. Artık burayı bulduğumuza göre iç açıortay teoremi yapabiliriz. 18 bölü 6 eşittir 28 eksi x bölü x. Buradan içler dışlar yapalım. 18 6'ya böldüm 3 geldi. Buradan 3x eşittir 28 eksi x'ten. Eksi x artı olarak attım. 4x eşittir 28. Buradan x'imi ben 7 bulurum. Evet, MN çarpımını istiyor bizden. Arkadaşlar 72 36 buraya kaç düşüyor? 72. Buradan 72 buraysa 108 burası. 36 buraysa 36 da burası. İkiz kenardan M burasıysa M de burası. Aynı zamanda 72 72 bir ikiz kenarda burada buldum. M artı N. O zaman şurası da M artı N. Ve son olarak şurada da bir ikiz kenar var. M burasıysa M de burası. Evet, şimdi ben iç açıortayımı gelip gördüm. İç açıortay teoreminden M artı N bölü M eşittir M bölü N yapacağım değil mi arkadaşlar? M artı N bölü M eşittir M bölü N. Burada ben içler dışlar yaparsam M kare eşittir Mn çarpı N kare. Mn zaten benden soruda istiyordu değil mi? Ben o zaman n kareyi karşıya atarsam Mn'i bulurum. M kare eksi n kare. 2 kare fark. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar şuranın 90 olduğunu ben biliyorum. 8, 15, 17 özel üçgenini buldum. Evet, dış açıortay teoremini uygulayacağımı buradan görüyorum. Formülümüz neydi? Buraların oranı yani 8 bölü 17 eşittir x bölü tüm taban değil mi? X bölü x artı 15.
Burada içler dışlar yaparsam 17x eşittir 8x artı 120'den 8x'i karşıya attım. 9x eşittir 120. Buradan x eşittir 120 bölü 9 bulunur. Sadeleştirme yapalım. 3'e böl 40, 3'e böl 3. 40 bölü 3 bulurum. Evet, x'in k türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar ben 1'e 2 oranımı gördüm. Hemen geliyorum şuralara 30, 30 yazıyorum. 90, 60, 30 da şuraya düştü. Buradan şu açım da benim 60 derece. 30'un baktığı K ise 60'ın baktığı K kök 3'tür derim. Evet, x kaç birimdir? Arkadaşlar ben şuraya alfa alfa diyeyim. Şura 90, şuraya beta diyelim. Yansımadan dolayı şurası da beta olsun. Evet, şu ADC üçgenine bakalım. 90 alfa, şu kısma beta düşecek değil mi? Baktım 2 betayı gördüm. O zaman benim şu kısmım x. Yani ikiz kenardan. Buradan açıortayımı gelip buldum. 12'ye x ise 4'e değil mi? 3'te 1 olduğu için şurasının da x bölü 3 olması lazım. Artık ben burayı da bulduğuma göre şu ABC üçgeninde bir Pisagor uygulayacağım. Ne yapacağım? X artı x bölü 3. Buradan yani 4x bölü 3 gelir. 4x bölü 3'ün karesi artı 4'ün karesi yani 16 eşittir 12'nin karesi 144'ten. Buradan 4x'in karesi 16x kare bölü 9 eşittir. 16'yı karşıya attım. 128. Buradan bölü 9'u karşıya çarpı olarak atıyorum. Çarpı 16'yı da karşıya bölü olarak atıyorum. X karem burada kaldı. Dikkat. Buradan 128 ile 16 gitti. 8 kaldı. Buradan x kare eşittir 8 çarpı 9 72. Buradan kök içine aldım her iki tarafı da. X'im eşittir. Ben bunu ne diye ayırırım? 36'ya 2 diye. 36 dışarı ne diye çıktı? 6 diye. 6 kök 2 bulurum. Evet, çevre ABC istiyor. Arkadaşlar iç açıortay teoreminden değil mi? 8'in 4'e bölümü 2 eşittir 12'nin A'ya bölümü diyelim. 12 bölü A'dan. Buradan 12 ile 2 gitti. 6 kaldı. Ben buradan A'yı 6 bulurum. Gelip yerine yazarsam 6 4 daha 10, 8 daha 18, 12 daha 30 birim bulurum. Evet, BC kaç birimdir? İç açıortay teoreminden değil mi? 10'un 5'e bölümü 2 eşittir 15'in x'e bölümü diyelim. 15 bölü x'ten. Buradan x'i 15 bölü 2 bulurum. Sadeleştirme yaparsam da 7,5 buldum. Geldim yerine yazdım 7,5 artı 5 daha BC 12,5 birim derim.
X'im kaç birimdir? Buraya geldim alfa yazdım. Buraya da beta diyeyim. Beta ise yansımadan burası da beta. Alfa ise şurası da alfa. Buradan ACD üçgenine bakalım. 90 bura alfa buraysa şu kısmı beta kaldı. İkiz kenardan bura 8 ise ben x'imi buradan 8 bulurum. Aşağıdaki aşamalar izlenerek bir geometrik çizim yapılıyor. Dar açılı ABC üçgeni çiziniz. Şöyle dar açılı A, B, C üçgenini çizdim. Şurası A olsun, şurası B olsun, şurası C. Birinci maddem gitti. B köşesine ait iç açıortayın AC kenarını kestiği nokta D olsun. Evet, B'ye ait bir iç açıortay varmış. AC kenarında D noktasını kesiyormuş. Şöyle D'yi yazalım. Şu açılarım eşit. E elemanıdır AB olacak şekilde bir nokta belirleyip D noktası ile birleştiriniz. Şu AB üzerinde bir tane E belirleyelim. Mesela rastgele şöyle. Diyor ki bunları birleştir D ile. Okey. Devamında EDB açımızın iki katı ACB açımıza eşitmiş. Geldim ACB açıma şurası. EDB açım da şurası. Şuraya ben M dersem değil mi? Şu açım 2M olacak. AD eşit EB eşit 9 birim. AD'ye geldim 9 yazdım. EB'ye geldim 9 yazdım. BC eşit 12 birim. BC de 12'ymiş. Bizden CD istiyor. Yani şu kısmı istiyor. Şimdi arkadaşlar şunun aynısından şöyle bir tane çekeyim şuraya. Şu açılar eşit olsun. Gelip şu açıma ben A diyeyim. Buradan şu açıyı ben ne bulurum? Şu iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşit olacağından ben şurayı A eksi M bulurum. Değil mi? İkisini topladım A. Evet, sağlıyor. Şurası da A eksi M olacak. Aynı şekilde şu iki iç açının toplamı değil mi? A eksi M artı M diğer dış açıya eşit olacak. Yani şurayı da ben A buldum. Aynı şekilde şu A artı 2M'in toplamı da kendisine komşu olmayan şu diğer dış açıya eşit olacak değil mi? 2M artı A. 2M buradaysa A buraya kalıyor. Bak burada ikizkenar yakaladım. 9 buraysa 9 da burası olacak. Sonra devamında gelip şu açıortaylarımı buluyorum. Burada ben iç açıortay teoremi yapacağım değil mi? 18'in 9'a bölümü yani 2 eşittir. 12'nin şu kısma x diyeyim. X'e bölümü. 12 bölü x. Buradan 2 ile 12 gitti. Ben x'imi 6 bulurum. Şekilde verilen ABC ikizkenar dik üçgen biçimindeki kağıt AB kenarı AC kenarı üzerine gelecek şekilde AD boyunca katlanıyor. BD 2 birim olduğuna göre AB üssü kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şeklimi şöyle katlıyorum. Değil mi? 90 derece. 2 buraysa 2 burası. Bu bir ikizkenar üçgen. Şurası 45 derece. Şurası 90 olduğundan otomatikman şurası da 45 oluyor.
45'in baktığı 2 ise 90'ın baktığı 2 kök 2. Evet, benim şurası 2 artı 2 kök 2 ise ikizkenardan şurası da 2 artı 2 kök 2 olmak zorunda. Benden AB üssünü istiyordu değil mi? Yani AB üssünün yansımış hali burası. 2 artı 2 kök 2 derim.